Düzenli fiziksel aktivite ve egzersiz yapan bireylerde kas iskelet sistemi, kalp, dolaşım, solunum sistemi buna adaptasyon gösterir. Ama bu adaptasyon yavaş yavaş gelişen bir adaptasyondur. Aylar süren bu adaptasyon ve kişinin belirli bir fitness düzeyi, belirli bir fiziksel uygunluk düzeyine ulaştığını düşündüğümüzde Ramazan ayı boyunca bir ay süreyle eğer kişi inaktif bir yaşam sürecek olursa bu uyumu kısa süre içerisinde kaybeder. Diğer bir ifadeyle birkaç aylık kazanımı bir aylık inaktivite süresinde kaybetmesi mümkündür. Bu nedenle Ramazan ayı boyunca da kişilerin belli prensiplere bağlı kalarak düzenli fiziksel aktivite ve egzersizlerini sürdürmesi önemlidir. Ancak bu egzersizlerde amaç performansın ya da fiziksel uygunluğun veya fitness düzeyinin daha üst düzeye çıkarılması değil, mevcut düzeyin korunması olmalıdır.